Bakanlığın önündeyiz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndayız. Önümüzdeki saatlerde burası daha da hareketlenecek. Saatler 14'ü gösterdiğinde ise Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun çalışması başlayacak. Bakan Vedat Bilgin, TİSK Başkanı ve Türk İş Başkanı ile birlikte toplantılar gerçekleşecek. Özellikle geçtiğimiz hafta Türk İş Başkanı bugünü işaret etmişti. Takvim belli oldu demişti. İlk toplantı bugün, bir diğer toplantı ise 14'ünde gerçekleşecek. Kuşkusuz bu toplantı oldukça önemli olacak. Artık toplantıların da bakanlığın ev sahipliğinde olduğunu belirtelim. Yani her iki TİSK'e de Türk İş'e de gidilmeyecek. Bu açıdan oldukça önemli. Tabii ki 7 milyondan fazla vatandaşın yoğun beklentileri var. Bu hususta asgari ücret noktasında enflasyon rakamları da gelmiş durumda. Aylık enflasyon, yıllık enflasyon, bir ara zam yapıldı. Bu ara zammın sonrasında oluşan enflasyonun bir değerlemesi alınacak kuşkusuz. Ve bu noktada yine AK Parti hükümeti işçiyi, asgari ücretliyi, ki asgari ücret aslında diğer ücretlerin de bir belirleyicisi konumunda, bu açıdan oldukça önemli. Bu noktada tarafların bir barış, bir uzlaşı içerisinde tıpkı geçtiğimiz asgari ücret toplantılarında olduğu gibi imza atma kararlılığı var. Elimizi taşın altına koyalım ve işçiyi mağdur etmeyecek, tabii ki işvereni de bu hususta mağdur etmeyecek bir noktada buluşalım temennileri var. Şu anda olumlu bir havada aslında çalışmalar gerçekleşiyor. Dün TİSK'in olağan genel kurulu vardı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan ve Bakan Vedat Bilgin de oradaydı, bilindiği üzere açıklamalar yapıldı. Kuşkusuz bugün gerçekleşecek toplantı, haftaya gerçekleşecek toplantı ve akabinde bir üçüncü toplantı tarihi de belli olacak kuşkusuz. O daha netleşmiş değil. Bu şekilde asgari ücretin aslında ortaya çıkması beklenmekte. Şu anda bakanlığın önü sakin. Hiçbir noktadan gerek TİSK'ten gerek Türk İş'ten buraya gelen bir heyet yok. Önümüzdeki saatlerde onlar gelecek. Gelmeden, içeriye girmeden önce bir açıklama olacak mı? Onu da yakından takip edeceğiz diyelim. Sözü yeniden size ve Faruk Erdem'e bırakalım Cansın Elbacı.